Varmış tabii, yer çekmeye geldik buraya.
Aynen abi.
Ha, nasıl bağırıyor ana şeyi bak.
Çok sevimli ya. Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir Gönen Beyoluk'tayız. Köyün hemen yanı başında. Şöyle arkamdaki ormanı görüyorsunuz. Harika bir ormanın hemen yanında. 400 metrekare satılık tapuda bahçe niteliğinde geçen satılık arazimizin çekimini yapmak için şu an buradayız. Kameramı alayım. Size kısaca çevreyi tanıtayım. Drone çekimlerinden sınırları da rahatlıkla inceleyebilirsiniz. Bakın şu alan, bulunduğumuz alan meşelik olarak geçiyor. Bu taraftan köyün merkezinden orman yolu üzerinden buraya ulaştık. Kimsenin arazisinden geçmedik. Şu an bu önümde gördüğünüz şu böğürtlenlik alan. Bakın şöyle. Bu böğürtlenlik alan 400 metrekare satılık tapuda bahçe niteliğindeki arazimiz. Yan tarafımızda da şöyle bahçeler var. Görüyorsunuz harika bir ormanın hemen yanı başında. Renkleri görüyorsunuz. Bakın alt tarafı şurası dere. İncecik akan bir dere. Şu an su var, yapraklar suyun üzerini kaplamış. Bahçenin kendisi düz. Köye çok yakın. Köyün hemen dibinde. Su sorununuz yok burada. Küçük dere kenarı, orman yanı, köye yakın yer arayanlar için birebir. Bu da gördüğünüz gibi ceviz ağacı. Sadece böğürtlen olmuş içerisi. O yüzden böyle bakımsız duruyor.
Ben yerimizin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.